Evet, ayrılık vaktidir can Medine'den, gönül ayrılır mı gonca gülünden. Bitti sayılı gün, ne gelir elden, gözlerim çok doldu veda ederken. Evet, Medine'den ayrılmak yeryüzünün en acı firakıdır. Bu firak adeta insanı yakar kavurur kardeşlerim. İnsan Medine-i Münevvere'ye geldiğinde neşe dolar, heyecan dolar, mutluluktan adeta havalara uçar. Ama Medine-i Münevvere'den ayrılırken bir o kadar hüzünle, kederle veda eder Medine'ye. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam'ın efendim mübarek kabri şerifi burada. Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Osman, binlerce sahabe burada. O dostlardan ayrılmak kolay değildir. Uhud'dan, Kuba'dan, Hendek'ten ayrılmak kolay değildir. Rabbim tez zamanda münevver şehir Medine'yi ziyaret etmeyi nasip eylesin kardeşlerim.